Şimdiki aklım olsaydı bunu böyle yapardım. Yapabilecek olduğun şeyler var, yapamayacak olduğun şeyler var. Bırak sen değil o düşünsün. Bedenime, ruhuma eziyet ettiğim şeyler birçoğu. Bu çok tehlikeli ve çok büyük bir çöplük gibi geliyor bana. Bu video zor şartlar altında çekilmiştir. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. yirmi üç yılda öğrenmiş olduğum yirmi üç şeyden bahsedeceğiz. Bunların hepsi gerçekten benim bu yaşıma kadar deneyimlemiş olduğum, belki fark etmiş olduğum, gözlemlemiş olduğum şeyler. Bundan kaynaklı bence değerli ve bu videoyu aslında tam olarak doğum günümde yayınlamak istiyorum. Gerçekten anlamlı olacağını düşünüyorum. Hayatımda şimdiki aklım olsaydı bunu böyle yapardım dediğim şeyler aslında ve kendime, bedenime, ruhuma eziyet ettiğim şeyler birçoğu. Lafı daha fazla uzatmadan hemen maddelerimize geçelim çünkü oldukça konuşacağımız bir video olacak bu. İlk maddemiz, bir şeyleri kesin olarak planlayıp olmadığı zaman üzülme. Çünkü bazı şeyler bizim elimizde değil. Hepimizin yaz için belli başlı planları vardı ama ne yazık ki hiçbirini virüsten kaynaklı gerçekleştiremedik. Bazı şeyler bizim elimizde değil, ne kadar üzülsek de üzülmesek de. İkinci maddemiz, yapmak istediğin bir şey yapabilme gücün o an gelmeyebilir ya da o an o ortamı da bulamayabilirsin. Bundan kaynaklı sadece başla. Çünkü ortamın da, gücün de, enerjinin de sana tam olarak gelmesini beklediğin an bir şeylere geç kalmış oluyorsun. Bu yüzden aklına düştüğü an başlamak en doğru adım olacaktır senin için. Kendini geliştirmek, hobi edinmek, kitap almak, eğlenmek vesaire için harcamış olduğun hiçbir kuruş için üzülme. Sonrasında hatırladığında seni mutlu hissettiren ya da senin gelişimine katkı sağlamış olan bir şey için harcadığın para kesinlikle üzülülecek bir şey değil. Dördüncü maddemiz, halledemeyeceğini düşündüğün, üzerine uğraştığın bir şeyde etrafındaki insanlardan yardım istemekten çekinme. Bu seni beceriksiz biri yapmaz. Beşinci maddemiz, kendini yukarıya çekmek için senin üzerine basmaya çalışan insanlar. Fiziksel özelliğine, yaptığın bir hareketle, tavrınla ya da yaptığın herhangi bir işle alay etmeye çalışan insanlarda bunu anladığın an onlara doğrudan söyle. Bunu yapıyorsun ve bundan hiç hoşlanmıyorum de. Bırak sen değil o düşünsün, senden çıksın. O ne düşünmek istiyorsa düşünsün. Uzaklaşabiliyorsan da uzaklaş ve eğer uzaklaşamıyorsan da akrabandır vesairedir, çok yakınındır. Kendi hayatınla ilgili çok az detay vermeye çalış. Bir şeyleri başarmak istiyorsan üzerine gitmen gerek. Her şeyi ilk denemende başaramazsın. Bir şey yapamadığını söylemek için onu birkaç kez denemiş olman gerek. Yedinci maddemiz, bence bu çok önemli bir madde. Sana kendini açmayan hiçbir insana kendini açma. Yani ne demek istiyorum? Sana hiçbir şey anlatmayıp sadece dinleyici konumunda olan bir arkadaşına kendin hakkında çok fazla detay verme. Çünkü bu tarz işler genellikle karşılıklı olur ve bu çok hoş bir durum değil bence. Sekizinci maddemiz, yine az önce söylemiş olduğum maddemizle doğru orantılı olarak her şeyini herkese anlatma.
Bazen kötü bir şey yaşıyorsunuzdur ve bunu etrafınızdaki insanlarla paylaşmak istiyorsunuzdur. Bir arkadaşınızla kavga etmiş olabilirsiniz, erkek arkadaşınızdan ayrılmış olabilirsiniz, herhangi bir şey. Bunu kalkıp ailenizle ya da sizi çok seven insanlarla paylaştığınız zaman, eğer ortada bir kişi varsa siz onu affettiğiniz zaman etrafınızdaki insanlar o kişiyi affedemeyebilir. Yani siz unutsanız da anlattığınız insanlar unutmaz ve bu sizin karşınıza bir şekilde çıkabilir. O yüzden buna özellikle dikkat etmeniz gerektiğini düşünüyorum. Her şeyinizi herkesle paylaşmayın. Dokuzuncu maddemiz, tüm sorumluluklarının dışında sen bir insansın. Bunu unutma ve senin de sınırlılıkların var. Yapabilecek olduğun şeyler var, yapamayacak olduğun şeyler var. O yüzden kendine fazla yüklenme. Onuncu maddemiz ve artık parmaklarım bitti. Bu benim hala tam olarak aşabilmiş olduğum bir madde değil ama kesinlikle farkında olduğum bir madde. Ondan dolayı eklemek istedim buraya. Üşengeçlik karakteristik bir özellik değil. Seni engelleyen ve değiştirmen gereken bir davranış. Lütfen silkelen ve kendine gel. Geldik on birinci maddeye. Bu gerçekten benim hala günlük hayatımda çok sıklıkla yapmış olduğum bir madde ve çok fazla dilim yanıyor bundan kaynaklı. O yüzden bunu da buraya eklemek istedim. Çünkü gerçekten bir sürü şey var aslında ama içlerinden eleyip en böyle özümsenecek olarak koyabileceklerim bunlar ve bu da benim için çok değerli bir madde. Gerçekleşmesine çok uzun zaman olan durumlar için şu andan bir senaryo oluşturmaya çalışma. Yani öyle olursa böyle olur, şöyle olursa böyle olur tarzında düşünmekten vazgeç. Zaten o zamana geldiğin zaman istemediğin kadar düşüneceksin. Şu andan düşünüp o zamana bir kesinlik kazandırmaya çalışmayı bırak. Gelelim on ikinci maddemize. Geçmişini düşündüğünde o an çok sıkıntılı bir durum yaşadığında hissettiğin o acı şu an kesinlikle aklında bile değil ya da aynı şekilde hiçbir zaman o acıyı hissetmeyeceksin. Durumların bittiğini, değiştiğinin farkına var. Sıkıntılı bir an yaşıyorsan o anın içinde kaybolmaktansa dışarıya çıkabilirsin, müzik dinleyebilirsin, resim yapabilirsin, herhangi bir şey yapabilirsin. Ama o anın içinde sıkışıp kalma. Çünkü geçmişini yanında taşıman bugünü zehirlemekten başka bir şey değil. on üçüncü maddemiz, kesinlikle bu maddenin özü değişmekten korkma. Çabaladığın halde bir şeyler yolunda gitmiyorsa, sürekli düşüyorsan, uğraştığın halde başarıya ulaşamıyorsan bir türlü, belki de gerçekten yürümen gereken yol o yol değildir. O yüzden değişmekten korkma. Çünkü attığın her farklı adım seni farklı bir kapının önüne getirecektir. Bundan kaynaklı yolunu değiştirmekten korkma. on dördüncü maddemiz, kendini hiçbir şeyle kıyaslama. Bu bir insan olabilir, bir durum olabilir. Hiçbir şeyi kendinle kıyaslama. Kıyas yapacağın enerjiyi kendine ayır. Hepimiz çok farklı insanlarız ve hiçbir zaman aynı durumda olsak da, aynı statüye sahip olsak da, aynı gelire sahip olsak da vesaire vesaire. Birçok aynımız olsa da hiçbirimiz bir tane olamayacağız.
Birçok aynının içinde yine birçok farklılığımız olacak. O yüzden kıyas yapmaktan vazgeç. Kıyas yapmak gerçekten çok büyük bir çöplük bence. Bu çok tehlikeli ve çok büyük bir çöplük gibi geliyor bana. Bu madde ergenken çok ihtiyacımız olan bir şeymiş gibi ama halbuki kesinlikle değil. Etrafında bir sürü insanın olması enerji sömürmekten başka hiçbir şey değil. Olmasa da olur ya dediğin insanlar varsa bunları kesinlikle hayatından çıkar. Çünkü çıkardıktan sonra göreceksin ki yoklukları varlıklarından çok daha güzel. Geldik on altıncı maddemize. Bir şeyler yaparken ne düşünürler diye düşünmekten vazgeç. Çünkü iyi de yapsan, kötü de yapsan, yaptığın işi konuşmak isteyen insanlar muhakkak bir kusur ya da konuşulacak bir şey bulacaktır. O yüzden onları düşünüp adım atmaktan çekinmektense bırakın yapın ve konuşsunlar. Siz sadece kendi yolunuza bakın. Kulaklarınızı takın ve yürümeye devam edin. Yapabileceğinden fazla iş yükleme, neleri yapabileceğinin farkında ol. Çünkü kendine çok fazla sorumluluk yüklersen bu sefer yapamadığın için ekstra bir güven kaybı yaşayacaksındır. Ondan kaynaklı eğer kitap okumak istiyorsan önce ilk kitabı bitir ve sonra ikinci kitabı başla. Tüm seriyi alıp eve yığman bir anlam ifade etmiyor. Çünkü onu öyle görünce ilk kitabı okumakta bile çok zorlanıyorsun. Hislerine güven, huzursuz hissettiğin bir ortama, bir kişiye kesinlikle evet deme. Çünkü eğer içine bir kurt düştüyse, bir huzursuzluk düştüyse muhakkak yanlış bir şeye doğru gidiyorsundur. Bunun farkında ol ve hislerine güvenmeyi kesinlikle ihmal etme. Sınırlarının dışına çıkmaktan korkma. Her şeyi deneyimle ki neyi sevip neyi sevmediğini anlayabil. Bir şeyi denemeden onu sevip sevmediğin hakkında çok fazla konuşmak doğru olmaz gibi bence. Herkesin her dediği şeyi duyma. Buradaki şeyden kastım aslında her eleştiriyi duyma. Çünkü her ne kadar samimi bir şekilde sana yaklaşan insanlar dahi olsa tüm samimiyetleriyle sana bunları söylüyor olmayabilirler. Bazıları sadece eleştirmek için seni eleştiriyor olabilir. Önyargılı olmayı bırak. Bu sadece bir kişiye yönelik bir önyargı değil, herhangi bir duruma karşı da olan bir önyargı. Bu önyargılardan arın. Bir işle karşılaştığın zaman ilk söyleyeceğin şey yapamam olmasın. Çünkü bu seni oldukça engelleyecek olan bir şey. Artık iyice sona yaklaştık. Keşkeler oluşturmamaya çalış. Keşke gitseydim, keşke yapsaydım, keşke söyleseydim, keşke buluşsaydım tarzında düşünceler oluşturmak yerine o an onu yapmak sana doğru geliyorsa muhakkak yap. Fırsat elden gittikten sonra keşke yapsaydım demektense fırsat sana gelmişken değerlendirmek çok daha doğru olacaktır. Hayatına giren, çıkan, yaşadığın iyi kötü şeyler, olumlu olumsuz davranışların, söylemlerin, sana gelen eleştiriler, bunların hepsi ama hepsi yaşaman gereken ve görmen gereken şeylerdi. Şu anki senin oluşmasına vesile olan birçok şey kazandırıyor aslında. Ne olursa olsun o an geçmeyecekmiş gibi gözüken bir şey bile geçiyor ama geçtikten sonra sizin aklınızda bir şey bırakıyor. Diyorsunuz ki evet ya, bunu böyle yapmalıydım.
Oraya gitmemeliydim, böyle olmalıydı. Şunu diyebilmeniz gerekiyor. Evet, ben o zaman oraya gitmemeliydim ama gittim ve şu an bir daha öyle bir durumla karşılaşsam asla böyle bir tepki vermem. Lafı biraz uzattım ama özde şunu söylemek istiyorum. Bir şey olduysa olması gerektiği içindir ve aslında o olan şeyden size bir parça kalıyordur ve benim bugünkü Eda olabilmem için bu geçmiş olduğum yirmi üç yılda yaşamış olduğum her şeyi yaşamam gerekiyordu. Bir eksik olsaydı şu anki Eda olamazdım. O yüzden ne olursa olsun, iyi ya da kötü her şekilde şükredip yolumuza devam etmemiz gerekiyor. Söyleyebileceklerim aslında bu kadar. Bunların farkında olup aynı zamanda uygulamaya dökmek gerekiyor. Videoyu beğendiyseniz beğene basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olup yanındaki küçük zile basmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.